Merhaba dostlar. Geçtiğimiz yaz tellerimizi yaptırmıştık. Yaşadıkça tecrübe ettiğimiz şeyler bu alt kısımlarının illaki beton dökülmesi gerektiği yönünde bizi yönlendirdi. Çobanların köpekleri olsun, diğer canlılar olsun doğadaki bu alttan giriş çıkış olarak kullandıkları için teller bir hayli yer zemininden yukarıda kalmıştı. Yıpranmışlardı. Biz de daha güvenlikli olsun hem ağaçları hem de içerideki yapıyı koruyabilmek adına bu şekilde beton döktürelim dedik tellerin dibine. Daha sağlıklı oldu. Şimdi kış vakti tabii biraz kuruyacak. Bir iki gün içerisinde daha bir şekil almış olur. Boydan boya bu şekilde altlarını yaptırdık. Bence gayet de güzel olmuş. Evet, sisli bir kış gününden merhaba. Ev çalışmasına başlamıştık. Su basmanı atılıyordu. Ben 2 gün gelemedim. En son burasını tesviye yaptırmıştık. Kepçeyle, iş makinesiyle gayet de düz görünüyor. Gayet de güzel duruyor ama bakalım şey nasıl? Su basmanı. Evet, su basmanı bitmiş. Evi koyacağımız nokta burası. Merdivenleri de hazır. Gayet güzel gözüküyor. 2 gün oldu. Kalıplar hala duruyor tabi. Ustalar tarafından kurumaya bırakıldı. Burası veranda. Buradan verandaya çıkılıyor. Geri kalan kısımda ev. Şu görünen yerde de gider boruları için kanal bırakmışlar. Borular döşendikten sonra şap atılırken üstü örtülecek. Bakalım manzarası nasıl. Ama tabi sisli. Gayet güzel olmuş.
Tarih 15.12.2022. Su basmanımız bitti.